Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Bilgin'den, Vedat Bilgin'den çok kritik açıklamalar geldi. Vedat Bilgin yaptığı açıklamada zamlar sonrasında en düşük memur maaşının ne olduğunu ifade etti. Gelen son dakika haberine göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin tarafından çok önemli bir açıklama geldi. Bakan Bilgin sosyal medya hesabı üzerinden yeni zamlı maaş açıklaması yaptı. Bakan en düşük memur maaşının 9707 TL'ye çıktığını ifade etti. Çalışma Bakanı Bilgin yaptığı paylaşımda %41.7'lik zamlı memur maaşlarının artık hesaplara yatırılacağını duyurdu. Sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yapan Bakan Bilgin bu karar ile çalışan kesimin enflasyona ezdirilmediğini, bu kapsamda da Ocak zammından 6 ay sonra memur maaşlarına da yeni zam yapıldığını ifade etti. En düşük memur maaşının 9707 TL olduğunu ifade etti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.